Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Euro 2024 elemelerinde İsviçre ile Romanya karşı karşıya geliyor. 9 puana sahip olan İsviçre oynadığı 3 maçını da kazanmayı bildi. Belarus'u 5-0, İsrail'i 3-0 ve deplasmanda Andorra'yı 2-1 mağlup eden İsviçre galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Romanya ise 7 puanla ikinci sırada bulunuyor. Tek puan kaybını Kosova karşısında alan Romanya'nın bu deplasmanda da işini zor görüyorum. 1-1.23 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.